Boğa sezonu ne zaman geliyor? Kapıda mı? Veya ne zaman gelecek? Ya da gelirse nasıl gelir? Ve geldikten sonra Bitcoin altcoin'leri de beraberinde kaç dolara kadar yükseltecek? Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Uzun lafın kısası. Boğa sezonu geldiği zaman piyasalar nasıl şekillenecek? Her şeyden önemlisi boğa sezonu nasıl gelir? Bakın bunu çok kez söyledim. Benim bu söylediğime ve görüşlerime katılmayan çok insan var. Ama insanlar benim düşüncelerime tamam mı katılmıyor diye ben sizlere yalan konuşamam. Ben her zaman doğruları söyleme taraftarıyım. Buna sen ister inanırsın ister inanmazsın. Eğer beni sevmiyorsan da kardeşim alırsın aboneliğini, çıkar gidersin. üç seneden beri kripto para videoları yapıyorum. üç sene öncesinde kötü yorum yapanlar hala daha yorum yapmaya devam ediyor. Hala daha videolarımızı izlemeye devam ediyor. Ve mübarek madem beni sevmiyorsun, olabilir, herkes herkes sevecek diye bir şey yok. Ben de çoğu insan, ben insanlığın varoluşunu sevmiyorum bir kere. Benim tek sevdiğim şey papi hayvanlardır. Hani insanlar da böyle ı demeye başladım. Çünkü ben de dahil olmak üzere iyi, ben iyiyim veya, veya bak adam gibi adam dediğiniz insanın içinde az da olsa ibnelik vardır yani, yok değildir. Dost kavramı diye zaten bir şey yok. O yüzden ben hayatımda yalnızım. Kimseyi almıyorum hayatıma. Hayatımı tek başıma idame ediyorum. Ve çok da mutluyum, memnunum. İstediğim gibi takılabiliyorum. İstediğim gibi gezip istediğim gibi hareket edebiliyorum. Şimdi konuyu saptırmayalım. Demek istediğimiz durum şu arkadaşlar, benim demek istediğim durum şu. Boğa sezonu nasıl gelir? Tek bir seçeneği var. İkinci bir seçeneği yok. Birinci seçenek ve son seçenek enflasyon düşmediği sürece kripto para piyasası yükselmez. Şu anda ayı piyasasında olduğumuz için gelgitler olacak. Geri silkeleme dediğimiz olay gelip bir miktar yükseltip tekrar geri silkeleme olayları oluyor. Peki kripto para piyasası neden bu kadar uzun sürdü yükselmesi? Onu da söyleyeyim sizlere. Enflasyon iki sene önce, özellikle şu pandemi, pandemi var ya, pandemi bizim sadece ağzımıza değil her yerimize etti. Pandemi ne olduysa pandemiden sonra oldu. Pandemiden sonra enflasyon müthiş yükseldi. Bizde yüzde seksen oranında yükseldi. Hatta yüzde seksen, yüzde doksanlara kadar gidecek. Amerika'da yüzde iki buçuk, yüzde üç. Onlara göre Amerika'daki enflasyon oranının bırakın yüzde iki buçuk, üç yükselmesi, yüzde bir buçuk yükselmesi bile onlara göre çok kötü bir durum. Çünkü adamların oturmuş yıllardan beri, ezelinden beri bir sistemi var. Fiyatlar aynı. Zam, orada zam diye bir şey yok. Ha var ama yüzde sıfır virgül bir gibi bir şey. Bizdeki gibi yüzde yirmi, yüzde otuz değil. Bak bizim enflasyon oranımız yüzde seksen, yüzde seksen beş. Amerika'nın enflasyonu yüzde üç bile yükselmedi. Yüzde iki, yüzde iki buçuk. Adamlar bunu buçuğunu, bak buçuğunu, iki buçuğun buçuğunu düşürmeye çalışıyorlar. İki buçuğun buçuğunu düşürseler piyasa nasıl şekilleniyor kendin gör. Bizim geçen gün ben Türk kanallarında, hani T V kanallarına bakıyorum. İşte Merkez Bankası'ndan enflasyon oranları. Arkadaşlar bizim enflasyon oranlarımız kripto paraya etki etmez. Bütün iş Fed'in Ağzından çıkacak olan cümlelere bakıyor. Türkiye enflasyon şu an yüzde seksen ya. Şu an Türkiye'nin enflasyonu yüzde seksen ya. yüzde bire düşürse, yüzde yetmiş dokuzunu silse, yüzde bire düşürse kripto para piyasası yine bu şekilde olacak. Yükselmez. Çünkü kripto para piyasasına Türkiye yön vermiyor. bir. Amerika. iki. Çin. üç. Japon. Japon üçüncü sırada, onu saymayalım bile. Amerika ve Çin, bu iki ülke kripto paraya yön veriyor. Buradaki insanlar. Oradaki insanların bir Bitcoin, yani bir Bitcoin derken adet olarak bir değil, sadece Bitcoin satın alması bizim şöyle söyleyeyim yüz tane yatır, Türkiye'deki yüz tane yatırımcıya bedel. Adamlar Bitcoin almaya kalktığı zaman yirmi tane, otuz tane, yüz tane birden alıyor. Bizim gibi sıfır nokta sıfır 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 B T C almıyor. Neyse, konuyu fazla saptırdık. Demek istediğim durum şu. Boğa piyasası enflasyon düşmeden gelmez. Enflasyonun düşmesi şart arkadaşlar. Haricinde iki bin otuz yılına kadar da enflasyon düşmese bu piyasa böyle gider. Emin olun gider. Bazı videolar görüyorum. Tamam, onlar da kendilerince haklı ama öyle bir başlık atıyorlar ki vay efendim boğa sezonu kapıda. Geldi gelecek. Bitcoin yüz elli bin dolar. Ethereum dört bin beş yüz dolar. Bir önceki videoda ne söyledim? Ben de böyle başlıklar atarak sırf izlenme çekmek için yapabilirim. Ama ben her zaman için doğru olanı, mantıklı olanı sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ben böyle konuştuğum zaman rakip takımın taraftarı ister istemez benim bu düşüncelerime linç girişiminde bulunuyor. Onlar da haklı. Bak, kendilerine göre haklı. Ben hiçbir zaman için kendime saygısızlık yaparak ne kendimi kandırırım ne beni izleyen kitleyi kandırırım. Ha, diyelim boğa sezonu geldi. Beklediğimiz boğa sezonu geldi. Peki bakın, boğa sezonu kapıda demiyorum. yüz elli bin dolar geliyor demiyorum. Eğer boğa sezonu gelirse Bitcoin'in fiyatı, şöyle söyleyeyim sizlere, abartısız diyorum sizlere, bir kere seksen beş bin, seksen beş bin beş yüz, seksen beş bin, yani seksen altı bin doları çok rahat bir şekilde test edecek. Özellikle Shiba yatırımcısını çok güzel memnun edecek. Boğa piyasası geldiği zaman. Haricinde nasıl yükselir bu piyasa? Yani piyasa değil de kripto para birimleri nasıl yükselir? Yeni listelemeler gelir. F E D ufak çapta bir açıklama yapar. Piyasa iner düşer. Çin, özellikle Çin. Çin'den gelecek olan, madem grafik analizi var. Demek istediğim durum şu. Biliyorsunuz iki üç gün önce Çin kripto para genellemesi olarak bir karar aldı. Bu kararda ne oldu? Bitcoin yirmi beş bin seviyeden yirmi üç bine kadar düştü. O grafik analizi yapanlar, ne oldu bunların analizleri? Tutmadı. Demek istediğim durum, analize bakmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü grafik analizde bir şey yok. Gelecek olan haberleri Çin, Amerika, Japon, F E D, buraları takip edeceksiniz. Grafik analizini, halving'i bırakın. Bunlar yok. Bunları atın bir köşeye. Haberleri takip edin. Hangi kripto para birimi hangi borsada listelenecek, bunları takip edin. Hangi kripto para birimi nasıl bir güncellemeye gidecek, bunları takip edin. Eğer bunları yaparsanız emin olun, bak benim adım Engin'se bunun böyle olacağını çok iyi biliyorum. Emin olun kazançlarınızda az da olsa bir kar göreceksiniz. Çünkü ben böyle yapıyorum. Ben grafik analizini bıraktım. Yani iki sene önce grafik analizinin gerçekten beş para etmez yalan dolan olduğunu anladıktan sonra benim yatırımlarımdaki kazancım yüzde on üç, yüzde on beş oranında artmaya başladı. Çünkü ben deli gibi haber araştırıyorum. Ben deli gibi hangi kripto para birimi hangi güncellemeye gidecek, F E D, Amerika, Japonya, Çin, buralardan nasıl bir haber gelecek, nasıl bir tepkiyle karşılaşacak bu piyasa? Ben bunlara bakarım kardeşim. Sen benim düşünceme ister katıl, ister katılma, o senin problemin. Sen kaybederken ben kazanıyorum. Aramızdaki tek fark bu.